Merhabalar arkadaşlar, farklı bir videoda beraberiz. Ee, bu videomda arkadaşlar e, sizlerle beraber maske yapacağız. Ee, örgüden maske nasıl yapılır bunu göstereceğim sizlere elimden geldiği kadar. Ee, biliyorsunuz zor günlerden geçiyoruz. Ee, kendi maskemizi de kendimiz yapalım dedik ee, ve kolları sıvadık. Şimdi e, tığım üç numara, İpim orta kalınlıkta bir ip. Ee, ama mümkün olduğu kadar tüysüz ip kullanırsanız daha iyi olur sizin için. Ee, hatta biraz kalın ipiniz ve biraz daha kalın bir tığınız varsa daha iyi olur. Ee, hem e, maskemiz daha güzel e, görünümlü bir maske olur. E, hem de daha hızlı biter. O şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi hemen e, dilerseniz maskenin yapılışına başlayalım. Şimdi istediğimiz kadar zincir çekiyoruz. Şöyle istediğimiz kadar. E, biz zincirimizi fazla çekelim. E, yaptıktan sonra eğer zincirimiz artarsa e, onu sökme imkanımız olur ama zincirimiz eksik olursa tamamlayamayız. Çok sık da çekmeyelim zincirimizi. Şöyle yaklaşık bir e, yetmiş tane falan zincir çekelim arkadaşlar. Şimdi biz bunu e, bir yetişkin için yapıyoruz. E, yine çocuklar için de sayı vereceğim ben size. Şimdi zincirimize devam edelim. Şimdi ben yaklaşık bir yetmiş beş tane e, zincir çektim arkadaşlar. E, şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. Şu kenardaki en son çektiğim zinciri tutuyorum. Şunu bırakıyorum arkadaşlar. Bundan hemen önceki zincire batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu ikinci sık iğne. Devam ediyorum. üç. Devam ediyorum. dört, beş. Hemen yanındakine batıyorum. altı, yedi, sekiz. Şimdi sekiz tane sık iğne yaptım. Şimdi sekiz tane sık iğne yaptıktan sonra ipime bir kere e, tığıma bir kere ipimi doluyorum. Yine aynı şekilde hemen yanındakine batıyorum. Şöyle üçünü bir çekiyorum. Bu bir oldu. Yanındakine batıyorum. Bu iki oldu. Yalancı trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu üç oldu. dört. Zincirlere sırayla batıyorum arkadaşlar. Bu beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi sekiz tane sık iğne yaptık. dokuz tane de yalancı trabzan yaptık. Şimdi benim ipim dediğim gibi orta kalınlıkta olduğu için bu sayılarla yapıyorum. Eğer e, tığınızı ve ipinizi daha kalın yaparsanız sayıları e, düşürmeniz gerekiyor. Şimdi yine ipimi doluyorum. Şimdi gerçek trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. Yaptığımız sayıları unutmayalım arkadaşlar. beş. Ne yaptık? sekiz tane sık iğne, dokuz tane yalancı trabzan e, ve şu anda normal trabzan yapıyoruz. beşincideyiz. altı, devam ediyoruz. yedi. Her zincire sırayla batıyoruz. sekiz, dokuz, on. Şimdi ben otuz tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar şu kısma geliyoruz ve küçültmeye başlıyoruz. Yine başına aldık. Sırayla batıyoruz yine zincirlerimizi. bir, Hemen yanındakine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane daha yapıyoruz. dokuz. dokuz tane yine yalancı trabzanımızı yaptık. Şimdi sık iğne yapacağız sekiz tane. Başını almıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane de sık iğne yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz. Şöyle göstereyim. Şu ilk yaptığımız sık iğneye şöyle dışarıdan şunu alacağız ilk olarak arkadaşlar. Göstereyim. Şunu aldık ve çıkardım. Yani şu dışarıdakileri alacağız. Şuradan almıyoruz da. Telefon netlesin, kameram tekrar göstereyim. Evet. Şu dışarıdakileri alacağız arkadaşlar. Şöyle. Şuradan alıyorum. İkinci sık iğnem. Eğer bu sıraları şaşırırsak e, maskemizde küçülme olur arkadaşlar. üç. Hemen şöyle bakın dışarıdan. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bir kere de doluyorum başına. Aynı şekilde dokuz tane de yalancı trabzan yapıyorum. bir, sırayla yine batıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bu da dokuz. Böyle olacak arkadaşlar. Şimdi başına alıyoruz. Yine otuz tane normal trabzan yapacağız. Şuradan yine dışarıdan alıyoruz arkadaşlar. İki kere çekiyorum. bir, iki, bu şekilde otuzu tamamlıyorum. üç. Şimdi otuz tane yaptım trabzanımı arkadaşlar. Şimdi dokuz tane yalancı trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi sekiz tane sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç. Asla zincir atlamayalım arkadaşlar. dört yoksa e, eksik gelir. beş, altı, yedi ve bu da sekiz. Şimdi yine aynı şekilde bir, bir tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Yine biraz önceki gösterdiğim gibi şöyle şunu alacağız arkadaşlar dışarıdan. Hadi bakalım. İlk sık iğnemi yaptım. Yine sekiz tane sık iğnemizi yapıyoruz. Hemen yanındakine iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi de tekrar yalancı trabzan yapıyoruz. dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon arkadaşlar, normal trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yalancı trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi normal trabzanımıza geçiyoruz. iki, üç. Şimdi aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi toplamda on beş sıra ördüm. on altıncı sırayı öreceğim ama on altıncı sırayı örerken şu kısımda eksiltme yapacağız. Çene kısmımıza tam olarak otursun diye. on altıncı sıradayım. Tekrar hatırlatayım.
Şimdi tekrar bir tane zincir çekeceğim. Yine aynı şekilde geriye döneceğim. Yaptığımız e, aynı işlemleri tekrar burada da yapacağız. sekiz tane sık iğne, dokuz tane yalancı trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sekiz tane sık iğnemizi yaptık. Başını dolayarak dokuz tane de yalancı trabzanımızı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son olarak dokuzuncuyu yaptık. Şimdi arkadaşlar normal trabzanımızı yaparken çenemize tam oturması için burayı daraltmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Şimdi iki tane normal trabzan yapacağız. bir ve iki. Şimdi iki tane normal trabzan yaptık. Bundan sonra trabzanlarımızı yaparken son çekme kısımlarımızı çekmeyeceğiz. Şimdi bir taneye batıyoruz. bir çıkmadım. Yanındakine batırdım. iki çekmedim. üç. Şimdi kalanların hepsini beraber çekiyorum. iki tane normal trabzan yapıyoruz. bir, iki. Şimdi yine aynı şekilde bir tane yaptım, çekmedim, başını doladım, bir tane daha, iki oldu ve üç. Kalanını beraber çekiyorum. Şu kısmı daraltıyoruz arkadaşlar. Çenemize dediğim gibi tam oturması için orayı daraltıyoruz. Şimdi normal iki tane trabzan yapacağız yine. bir ve iki.
bir bırakmıyorum. iki bırakmıyorum. üç, ikisi bir, kalanını beraber çekiyorum. iki tane normal trabzan yapıyorum. Şu arka kısmına batıyorduk biliyorsunuz. Şöyle arkadan alıyorduk. iki tane trabzan yaptık. Şimdi tekrar küçültmeyi yapıyoruz. Bir tane yaptım. iki ve üç. Beraber çektim. iki tane normal trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar küçültmemizi yapıyoruz. bir, iki ve üç. Kalanını beraber çekiyorum. iki tane normal trabzan. bir ve iki. Bakın daraldı arkadaşlar. <clears throat> Şimdi tekrar küçültmemi yapıyorum. Bu son zaten küçültmemi yaptıktan sonra trabzanlarım bitiyor. bir, iki ve üç. Bunları da beraber çekiyorum. Şimdi yalancı trabzanlarımı yapıyorum. dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi sekiz tane normal trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu kısmı çenemize tam otursun diye en son sıramızda daralttık arkadaşlar. Şimdi e, zincir çekeceğiz kulak kısmını yapmak için. Ama tabii ki e, bu kişiden kişiye değişir büyüklüğü arkadaşlar. Tahmini olarak ben otuz beş kırk tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk tane çektim arkadaşlar. Şimdi bunu tabii ki e, şeye göre de ayarlamamız lazım arkadaşlar. İpimizin kalınlığına, tığımızın kalınlığına. Eğer kalın ip ve tığ kullanıyorsak o zinciri daha az çekeceğiz tabii ki. Şimdi ilk yaptığımız trabzanın oraya batıyoruz sık iğnenin. Şöyle tek seferde çekiyoruz. Sonra buraya bir tane zincir çekiyoruz ve burayı sabitliyoruz arkadaşlar, kesiyoruz. Şimdi bu tarafı sabitledik arkadaşlar. Geldik diğer tarafa. Şimdi burada fazla zincirimiz var. Aslında şöyle de yapabiliriz. İlk zincir çektiğimiz zaman zincirimizi fazla çekip e, burayı direkt olarak böyle birleştirebiliriz. Şimdi ben şuradaki fazla zincirimi sökeceğim. Tekrar sıfırdan zincir çekeceğim. Şöyle. Şimdi zincirimi söktüm arkadaşlar. İpimi de e, zincirimin söktüğüm ipin hemen ucuna bağladım. Şimdi buraya da yine kırk tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, bu kısmımızı da tamamladık. Ee, bağladım, ucuna birleştirdim. Gördüğünüz gibi maskemiz hazır. Gayet de şık ve güzel oldu arkadaşlar. Ee, Evet arkadaşlar, şimdi maskemiz hazır. İsterseniz iç kısmına peçete koyabilirsiniz ya da işte sargı bezi, şöyle tam burun kısmımıza, ağız kısmımıza gelecek şekilde dikebilirsiniz isterseniz. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.